Sevgili gençlerimiz, şu anda Aydın'ın en büyük kamu yurdu olma özelliğine sahip Efeler ilçemizde Adnan Menderes Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yurt inşaatında bulunmaktayız. Yapılacak olan yurdumuz iki bin üç yüz doksan iki kişilik olup içerisinde futbol, basketbol sahası, sosyal tesisleri bulunduruyor. Yurt, öğrencilerimizin sosyal ve kültürel yaşamlarını destekleyici hizmetlerde bulunuyor. Sergi alanı, dört yüz otuz iki kişilik konferans salonu, basketbol, voleybol ve futbol sahalarını içerisinde bulunduran yurtta ayrıca çalışma atölyesi salonları, mescit, berber, terzi, market, ayakkabı tamircisi olanaklarıyla öğrencilerimizin yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayacak. Sevgili gençler, biz sizler için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Sizler bizim geleceğimiz, umut ışığımızsınız. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan etmiş olduğu on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten duygularla kutluyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.